Merhaba arkadaşlar. Komutan Roblox yeni, eğlenceli ve beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyunda karşınızda. Maceramız uzayda geçiyor. Maceraya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarıma like atın, bildirimleri de açın. Ben de hemen maceraya başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir bakalım neyimiz var neyimiz yok. Şöyle bakıyorum, herkes. Aa, halter malter çalışıyorlar abi. Uzayda halter niye çalışıyorsunuz ya? Amaç nedir acaba arkadaşlar? Aha, uzaydaki yer çekiminden de faydalanarak şöyle eğlenceli zıplayışlar yapabiliriz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Vallahi hoşuma gitti. Aha, çok güzel. Evet, şimdi burada altta bir şeyler var arkadaşlar. Kızarmış tavuk, aptal, jetpack ve halat. Bunlar neymiş bakalım, şu kızarmış tavuk neymiş? Aha, kızarmış tavuk. Kızarmış tavuk çıktı. Ne yapıyorum ki ben bunu? Yiyemiyorum da ya. Anam yiyor mu lan? Aha. Bir dakika lan, yedikçe küçülüyor mu? Ana. Üstüne tıkladıkça küçülüyorum. Anam anam. Buna hiç gerek yok. Abicim zaten küçüğüm, millet kocaman dev gibi olmuş. Ben niye küçülüyorum ya daha fazla? Gerek yok. Evet, şu neymiş aptal 2 numara. Aha, halter. Ne yapıyoruz? Aa, halter çalışınca da büyüyoruz arkadaşlar. Anam. Vallahi ben bunların nasıl büyüdüğünü buldum. Evet, işte böyle. Arkadaşlar halter çalıştıkça büyüyoruz. Dev gibi oluyoruz arkadaşlar. Biraz daha şöyle yükselelim anam. Evet, gitgide gitgide ben de büyümeye başladım. Evet. Halter çalıştıkça arkadaşlar büyüyoruz, büyüyoruz, büyüyoruz. Kocaman oluyoruz. Yeter bu kadar. Daha fazla da büyümeye gerek yok bence ya. Çok fazla da dev gibi olmaya gerek yok. Peki bu neymiş? Jetpack. Jetpack nedir? Jetpack paralı arkadaşlar. Bizim paramız yok arkadaşım ya. Bizim ne işimiz olur? Diğeri de paralıymış, halat malat. Bunlarla uğraşmaya hiç gerek yok o zaman arkadaşlar. Bedava hangisi ise biz ondan oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, şimdi şöyle bir etrafı gezinelim. Biraz keşif yapalım. Neler var burada? Bu silahlar ne ya? Anam, bu uzay gemisiymiş arkadaşlar. Anam uzay... Aa, anam arkadaki manzaraya bak. Bu dünya mı? Anam. Böyle bakalım ya. Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu gerçekten dünyamız? Gerçekten çok güzel görünüyor. Vallahi süper ya. Manzara harikaymış arkadaşlar. Uzaydan dünyaya bakmak. Çok ilginç ve çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Orada uydular da görüyoruz arkadaşlar. Dünyamızın etrafındaki uyduları da gördük. Böyle bir keşfe devam edelim. Bu ne? Bu da bir top. Ne yapacağız bu topu abi? Bu top bizi mi fırlatıyor? Aha anam. Oğlum arkadaşlar cüssece büyük olduğum için top beni fırlatmadı, sadece önüne bıraktı. Sadece önüne bıraktı ve şu anda darmaduman oldum anam. Bu ne hal ya? Aa, oğlum dur lan anam. Az daha aşağı düşüyordum arkadaşlar. Gerçi düşsem ne olur bilmiyorum ama yer çekimi de yok burada arkadaşlar tamamen. Tamamen demeyelim. Yer çekimi çok az diyelim. Evet. Yanlış bilgi olmasın. Şimdi evet arkadaşlar bakalım şöyle bir etrafa. Orada ışıklı bir şey görüyorum. Orada ne var ki acaba? Şöyle zıplaya zıplaya oraya doğru gidelim bakalım. Hop, uç bakalım Komutan Roblox. Kısa süreli uçmalar uzayda. Yer çekiminin azlığından faydalanıyoruz. Ne diyor?
Bir dakika, ne yazıyor arkadaşlar? Gezegen gezgini gemiyi bırak. Yok, şimdilik gemiyi bırakmak istemiyorum. Belki en sonunda deneriz. Belki sonra deneriz. Şöyle bakalım, tekrar etrafı keşfedelim arkadaşlar. Ne var ne yok. Burada ne var? Aha, burada bir kule var. Aa, anam ne kadar yüksek kule. Kuleye nasıl çıkacağız ki acaba? Kuleye çık çık bitmez abi. Zirveye dön, ışınlanma. Ne yapalım? Işınlanalım mı? Deneyelim bakalım. Aha. Evet, merdivenleri tırmanmak yerine arkadaşlar, oradaki bir tuşa basarak ışınlanıyoruz. Anam ne oldu lan? Oğlum benim kafam niye dönüyor böyle, yaratık zombi gibi oluyorum ya. Allah Allah, çok ilginç arkadaşlar. Vallahi evet, şimdi böyle bir kulenin manzaranın zevkini çıkaralım arkadaşlar. Oo, buradan dünya daha güzel görünüyormuş arkadaşlar. Şuraya bakın, vallahi süper görünüyor be. Anam, Türkiye nerede ya? Türkiye'yi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremedim şu ana kadar. Türkiye nerede acaba? Allah Allah, buradan görünmüyor mu acaba Türkiye? Diğer tarafta mı kalmış ki? Görebilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Ya bir dakika, manzaramı bozmayın arkadaşım ya. Kocaman kocaman olmuşsunuz, iri iri. Bu nedir dev gibi ya? Amaç nedir? Neden dev gibi oluyorsunuz? Türkiye'yi görmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz görebildiniz mi? Ben göremiyorum. Türkiye nerede acaba? Şöyle bir yaklaştırayım bakalım. Ana hakikaten göremiyorum ya. Türkiye nerede acaba arkadaşlar? Arkadaşlar siz görebildiyseniz mutlaka yorumlara yazın. Ben göremedim. Vallahi göremedim. Gözlerim bozuk. Gözlerim bozuk diyeyim arkadaşlar. Gözümde güneş gözlüğü olduğu için göremiyorum. <laughs> Neyse, çaktırmayın. Hadi bakalım. Keşfe devam arkadaşlar. Buradan ne yapayım ben? Buradan aşağı mı atlayayım? Ne yapayım bilemedim ki. Oğlum bu ne ya? Adam dev gibi olmuş ya. Devden de daha da büyük olmuş. Şuradan şöyle ucunda bir durabilir miyim? Evet. Atlayacağım bir yeri bir göreyim ya. Oo. Aha o ne? O da ay mı? Ana bu da o aymış arkadaşlar. Ayı da gördük. Ay da orada vallahi. Süper ya vallahi. Uzayı sevdim ben. Uzay adamı Komutan Roblox. Astronot demeyelim. Astronot kıyafetimiz falan da yok çünkü. Komutan Roblox. Ne yapalım, aşağı mı atlayalım? Şuradan bir atlayalım bakalım. Kısa yoldan aşağı atlayalım ana. Oğlum ineyim bitmiyor ya. Ana aha, oh bitti be. Evet. En sonunda tekrar yere indik. Burada ne var abi? Burada ne var ya? Aha o neymiş ki lan? Lan mayın sahasına benziyor. Ana mayın sahası arkadaşlar, mayın tarlası. Vallahi mayın tarlası. Bir gireyim bakalım şöyle bir. Bakalım. Böyle bakmadan baktığımızda hangisi çıkacak bakalım, hangisine basacağız, şöyle bir gidelim. Ne oldu, patladı mı? Aa patladı, bana bir şey olmadı. Aa çok iyi ya. Üstünde dursam oho. Arkadaşlar demek ki biraz büyüyünce mayınlar bile etkilemiyor. <laughs> Çok güzel ya vallahi, ne güzel mayınların üstünde geziyorum ama bana hiç etkisi bile olmuyor arkadaşlar. Şu anda evet bir tanesinin üstüne bastım. Anam sadece hafifçe bir fırlatıyor, havaya kalkıp iniyoruz geri. Evet tamam, mayın tarlasından da çıkabiliriz artık. Aslında şöyle biraz küçülüp arkadaşlar şu topun içinde bir kendimi ateşlemek istiyorum ya. Evet. Nasıl küçülüyorduk biz? Kızarmış tavukla küçülebiliyorduk değil mi? Evet, kızarmış tavuk yiyerek küçülelim arkadaşlar. Tavuk yiyince niye küçülüyoruz? Ben bunu anlamadım. Gerçekten bu biraz saçma olmamış mı arkadaşlar?
Kızarmış tavuk yiyen insanlar niye küçülüyor mu ya? Ben anlamadım ki. Şimdi sığar mıyız? Biraz daha küçüleyim bari. Biraz daha küçülmem lazım. Şöyle biraz daha küçüleyim, küçüleyim, küçüleyim. Evet, bu kadar yeterli. Tamam. Evet, şimdi topla kendimi ateşleyebilirim. Hadi bakalım. Bakalım bu top beni nereye ateşleyecek? Bu nereyi gösteriyor abi? Aa, karşıda hiçbir şey de yok ya. Uzay boşluğu var sadece. Aa, güneşe mi atacak yoksa beni? Hadi bir deneyelim bakalım. Evet, fırlat bakayım anam. Allah, ne oluyor lan? Oğlum uzay boşluğunda kaldım. Lan lan. Oğlum nereye gidiyorum ben? Anam durdurun beni. Anam dağıldım. Evet, topla kendimizi de ateşledik vallahi. Top mermisi olduk, kendimizi de ateşledik. Aha. Anam karşıdaki de Samanyolu galaksisi mi ne bu? Bu hangi galaksi arkadaşlar? Bilen var mı? Hangi galaksisi arkadaşlar? Bilenler mutlaka yoruma yazsınlar, ben bilemedim. Evet, şimdi ne yapalım? Bir de şunu bir deneyelim bakalım. Acaba paralı mı beleş mi? Bir deneyelim bakalım. Gemiyi terk et falan diyor. Nasıl terk ediyormuşuz bir deneyelim. Gemiyi bırak, gezegen gezgini. Hadi bakalım ne olacak acaba? Aha, seyahat. Nereye gidiyoruz? Nereye geldim ben? Burası neresi? Aha. Ana oğlum vallahi bir gezegene geldim lan. Ama hangi gezegen burası? Ne var ki burada? Oksijeni doldur mu? Oksijeni dolduralım bakalım. Ne işime yarayacak ki acaba? Burada oksijen yok değil mi ya? Tabii. Acaba oksijen yoksa bu ağaçlar nedir abicim ya? Burası neresi abi? Ben nereye geldim? Burası hangi gezegen? Oğlum burası gezegen falan değil. Uzay gemisinin içindeyim yine ya. Hani başka bir gezegene gidecektim ben. Kandırdınız beni ama olmaz ki canım ya. Allah Allah. Nereye gideyim peki ben burada, ne yapacağız ki? Burada ne var? Mars'a yolculuk mu? Aha, ben Mars'a gitmek istiyorum. Hemen Mars'a gidelim. Götür beni Mars'a. Ana Mars'a geldik. Anam vallahi hakikaten Mars'a geldim arkadaşlar. Oho vallahi süper, Mars'tayım. Anam. Ya çok görmek istiyordum ben bu Mars'ı. <laughs> Vallahi süper oldu. Bu ok işareti nereye gösteriyor? Bu tarafa mı git diyor yani? Niye? Ne var ki burada? Gel buraya, gel buraya. Niye? Ne var ki burada abi? Kim çağırıyor beni ya? Kim çağırıyor beni? Gel buraya diyor birisi. İşareti de bu tarafı gösteriyor. Gidelim bakalım. Ne var ki acaba burada ya? Merak ettim arkadaşlar. Gizemli bir olay mı var burada? Aha bu kim? Ne oldu lan? Mars yüzeyi birçok vadiyle ve kanyonla doludur. 7 kilometre derinliğinde sahip en derin kanyonlar. Bunu perspektife koymak için büyük kanyon sadece 1.6 kilometre derinliğine sahiptir. Yani abi ne yapacağım abi, ben ne yapacağım burada? Aha buraya bir araç yuvarlanmış arkadaşlar. Uzay aracının bir tanesi yuvarlanmış buraya. Buraya mı çağırıyorlar beni? Kim çağırıyor beni ya? Abi beni kim çağırıyor buraya? Gel buraya diyor. Hala gel buraya yazıyor ya. Abi nereye gideceğim ben daha ya? Gel buraya, gel buraya. Hadi bakalım. Git git bitmiyor da ya. Aha ne diyor lan? Eğlenceli gerçekler.
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Buradan çıkalım geri arkadaşlar. Bakalım başka ne var? Ok işareti bu tarafı gösteriyor. Gel buraya diyor. Hala gel buraya diyor ya. Ya ne yapayım ben? Git git yoruldum ama ya. Allah'ım ya Rabbim, nereye gidiyorum ben acaba? Hadi gidelim bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Aha nereye geldim abi? Burada ne var? Aşağıda ne var ki abi? Ana. Arkadaşlar. Mars'a bakın ana. Mars ya çok garip bir gezegen değil mi arkadaşlar? Ben uzayı seviyorum arkadaşlar bu arada. Uzayı seviyorum gerçekten. Keşke gerçekten de uzaya gidebilsek arkadaşlar. Mars'a gidebilsek. Diğer gezegenlere gidebilsek keşke. Ama şimdilik oyunlarda gidebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan manzaranın tadını çıkarıyorum arkadaşlar.
Ve artık vedalaşma zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.